Gazetecilik yapmak istemiyoruz artık. Biz kendi aramızda konuşuyoruz. Diyoruz ki ya arkadaş artık bu mesleği yapmayalım.
Mesleğimiz ne kadar daha yapılabilir emin değilim. Hepimiz bırakmayı düşünüyoruz. Hiçbirimizin artık devam edecek bir mecali, bir şey kalmadı. Açık konuşalım. Aramızda bunları konuşuyoruz bütün gazeteciler.
Kendi aralarında konuşuyorlar. Biz konuşuyoruz gazetecilerle. Seninle konuştun mu sen mesela? Sen bırakmayı düşünüyor musun mesleği?
Niye bırakayım mesleğimi? Ben mesleğimi düzgün yapan bir insanım yani. Ve düzgün yaptığım için de beni okuyanlar tarafından takdir ediliyor.
Ne yani? Özlem doğru düzgün yapmıyor mu?
Yapmıyor, evet.
Gazetecilikten bıkan insanlar da yok değil mesela.
<laughs>
Yani gazetecilik, gazetecilik yapmak istemiyoruz artık. Biz kendi aramızda konuşuyoruz. Diyoruz ki ya arkadaş artık bu mesleği yapmayalım. E niye canım? Kim diyor bunu sence?
Taş mı, taş mı düşmüş, ne olmuş?
Başan taş düşmüş.
<laughs> Taş mı düşmüş, ne olmuş?
<laughs> Şimdi e, gazetecilik mesleğinde kendine ihanet eden, bak kendine ihanet eden bir kişi Özlem Gürses.
Neden, neden öyleymiş? Kim diyormuş bunu?
Eskiden muhteşem bir gazetecilik yapardı. Ne zaman ki Tayyip Erdoğan muhalefeti başladı, Özlem Gürses gazetecilikten, kendi mesleğinden uzaklaşmasa da kendine ihanet etmeye başladı. Niye söylüyorum bunu? E kardeş işte hani Gülnaz Şırınga olayını sen söyledin, ben değil. Yani e, Sayın Devlet Bahçeli'ye birisi geliyor, şırınga yapıyor, canı acıyor, adı Gülnaz'mış, soyadı Şırınga'ymış. O sırada M H P'liler ayaklanıyor.
Ülkücüler dövüyorlar. Ülkücüler dövüyorlar kadını.
Evet, nasıl oluyor sen bizim genel başkanımızın canını acıtırsın diye.
Bunu haber diye yaptı ya.
Değil mi?
Bunu haber diye yaptı abi.
Ve Devlet Bahçeli de buna dalga geçti.
Gerçi sonra aradı Devlet Bahçeli Özlem. Onu, o da nasıl oldu anlamadım yani. Ben o, aklımız ermiyor bizim o işlere.
E, nezaket.
Kimseye şey yapamayız da evet.
Şimdi e, Özlem,
Ama belki ondan dolayı havaya girmiş olabilir.
ha,
Ya beni Devlet Bahçeli bile arıyor bak gördün ben nasıl
ya ondan dolayı değil, kızcağız bıkmış, yani bıkmış, e, bıkmış.
<laughs> olabilir yani. Ne diyor? Ne diyor?
Dinleyelim mi?
Dinleyelim ha, ne diyormuş?
Getirelim Özlem'i.
Bütün ülkeyi hakikaten de kendi gönlüne göre yönetmeyi e, devam ediyor. Ee, onun için toplum hani bir türlü nasıl diyeyim e, gerçeği hakikati anlatmaya çalışmak, hakikati toplumun tüm kesimlerine e, ulaştırmaya çalışmak artık bir e, yani e, şeye döndü. Yani böyle bir cehennemlik, böyle bir tımarhanelik bir hal aldı gerçekten de. Mesleğimiz ne kadar daha yapılabilir emin değilim.
Onu da söyleyeyim yani. Hepimiz bırakmayı düşünüyoruz. Hiçbirimizin artık devam edecek bir mecali, bir şey kalmadı. Açık konuşalım. Aramızda bunları konuşuyoruz bütün gazeteciler. Hepimiz konuşuyoruz bunları yani. Ben ne anlatıyorum? Yorumlarda ne yazıyor mesela görüyorum. Yok ben yanmış mıyım, tatilde miymişim falan. Yani böyle anlarda hakikaten yani bilgisayarın kapağını kapatıp hayata geri dönmek istiyorum aslında. Ve bir daha da ne tek satır gazetecilik yapmak istiyorum ne bir şey yapmak istiyorum. Böyle kendi kendimize
Ben bir
bir bilgisayarın ekranına bakarak bir şeyleri anlatmaya çalışmak. Nereye kadar yani?
anladım, anladım, anladım. Özlem, ben anladım. Ben bir şey söyleyeceğim. Yani yeniden hayata dönmek ifadesi bana çok enteresan geldi. Bir, nereden dönüyor hayata? Öbür dünyadan mı geliyor? Mars'tan mı geliyor? Uzaydan mı geliyor? Bir ikincisi, kendi aralarında konuşuyorlar. Biz konuşuyoruz gazetecilerle. Seninle konuştun mu sen mesela? Sen bırakmayı düşünüyor musun mesleği?
Niye bırakayım mesleğimi? Ben mesleğimi düzgün yapan bir insanım yani. Ve düzgün yaptığım için de beni okuyanlar tarafından takdir ediliyor.
Ne yani? Özlem doğru düzgün yapmıyor.
Yapmıyor, evet. Tam onu diyor.
Neden?
Demin dedin ya mesela. Gülnaz Şırınga diye haber yapıyorsun. Tren e, şeyde kalktı. Tren burada e, Sirkeci'de bekliyor. Bir yere gidemiyor. Sen tren haberi yaparken Özlem Gürses, tren, yani tren burada kaldı gidemiyor ha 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 derken tren çoktan Çin'e varmıştı artık yani. Bak yalan yani.
Ve
Ondan sonra e, e, aa gözlerim yandı falan filanı biliyorsun, o vaudeville, o vaudeville'i biliyorsun ya.
aa o görüntü. Hayır şey değil, gözlerim yanında değil.
Deyip sonra da aa ne haber yani şöyle, siz böyle bir e, usulü, böyle bir tarzı gazetecilik diye yutturmaya kalkarsanız e, tabii sonunda da rezil olursunuz.
<coughs> Hakan ne haber? <coughs>
Ama şuna güveniyorsunuz. Türkiye'de ne yaparsan yap rezil olmazsın ilkesi var ya, hani nasıl olsa insanlar unutur. E, unuturlar doğru, yani şu konuşma da unutulur, çok mühim değil. Ama burada e, yani içine düştüğü durumu kendisi ifade ediyor. Konuştuğu kişileri de ben tahmin ediyorum. E, bilgisayarın başına geçip burada bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Zaten onu yapıyorsunuz.
Sence kiminle konuşuyor?
Zaten onu yapıyorsunuz. Yani bilgisayarın başına geçip bir şey anlatmaya çalışıyorsunuz. Zaten gazetecilik yapmıyorsunuz ki. Hatta vahim iddialar var bütün o mahalleyle ilgili. Dün konuştuk. Eren Erdem neler anlatıyor? Barış arkadaş neler anlatıyor? Yani Özlem Hanım şahsı olarak söylemiyorum yani. O mahalleyle ilgili çok vahim iddialar var. Yani bütün bunlar sizi kirletmiş. Yani gazeteci gibi davranmamışsınız ki. Şimdi de tutup şikayet ediyorsunuz. İstediğiniz şikayet etme hakkınız var.
Ama şey söyleyeyim.
İstediğiniz kadar edebilirsiniz.
Ben şerhimi koyayım. Ee, Özlem'in para tura işlerinde işi yok.
Yok, onu de, onu kastetmiyorum zaten. Canım ben o, o Özlem şahs, yani orada bir kirlenme var.
İki, e, Özlem
Mesela tamam işi yok da diyelim. Peki o hani beraber yol yürüdüğü, ahbap olduğu arkadaşlarına dönüp bir kez olsun uyarmış mı acaba bu konularla ilgili?
ya şöyle
Ya da o konuyu bir kez gündeme getirmiş mi?
Kulağının üstüne yatmış.
Bunu kendi aralarında, bunu kendi aralarında acaba şunu konuşuyorlar mı ya arkadaş?
Bu işler böyle.
Birazdan zaten konuşacağız. Özlem'in eksiği şu bence. Bak tekrar söylüyorum. Özlem çok iyi bir gazeteci.
<laughs> Neresi ya?
Yani hay hay gazeteci değil.
Bir demin üç tane yalan saydık arda arda. Sen çok... Ha, gazeteciydi diyorsun. Geçmiş. Yani, evet.
Yani çok iyi bir gazeteci. Güneri Civaoğlu ile çok güzel işler. İyi bir televizyoncu.
Yani işte geçmiş geçmiştir cancağızım yani.
Bak iyi bir televizyoncuydu. Yani ama mesela bak isimle isim isim söyleyelim seninle.
Geçmişte kalmış demek.
Can Ataklı yirmi sekiz Şubat sürecinde bizim kahramanımız değil miydi? Yani bu Andıç'a karşı çıktı, yirmi sekiz Şubat'a karşı çıktı. Kıyameti kopardı o dönemde.
Ama bu bir tavır meselesi. Bu gazetecilik meselesi değil ki. Teknik bir konu değil.
Abi tav- zaten tavırdan bahsediyor.
Bu bir tavır yani. Doğru tavır almış. Doğru bir tavır almış. Evet.
Sonra ne oldu? Geldiğimiz nokta şu. Tayyip Erdoğan üzerine yapılan bir e, kampanya ya da düşmanlık evrilmesine sebep oldu.
Evet. Evet. İşte tamam, sizi o çürütüyor zaten. Bu arkadaşları çürüten o. Yani mesleklerinden de onları alıkoyuyor. Hatta ahlaki bir sorun oluyor. Bak ahla, altını çizerek söylüyorum. Neden biliyor musun? Gazetecinin yalan haber yapması, yalan söylemesi ahlaki bir sorundur. Gazetecinin ahlakı yaptığı haberdir. Bu kadar basit. Bizim ahlakımız bu. Namusumuz budur, öyle diyeyim yani, açık söyleyeyim. Yalan haber yapıyorsam, göz göre göre yalan söylüyorsam ben gazetecilik namusunu, gazetecilik ahlakını kaybederim. Çürüme başlar. E şimdi siz gazeteciliği bırakmışsınız. Çok kolay bir yöntem bulmuşsunuz. O kolay yöntem ne? Sabah kalk Bismillah de Erdoğan'a bir laf salla. Öğlen Erdoğan'a bir şey çak. Akşama da yine Erdoğan'ın üzerinde bir yalan haberin üstüne tepin. Kolay. Alıcısı var. Millet alkış, kıyamet, sen de meşhur oluyorsun, para kazanıyorsun. Ama işte o senin mesleğini bitiriyor. Günün sonunda sen bir palyaçoya dönüşüyorsun. Palyaçolar lütfen beni affetsin yani, palyaçoluk onurlu bir meslek de, bir iş yani. Ama bir gazeteci değil, palyaço oluyorsun. Hadi daha şey söyleyeyim. O meydanın soytarısı haline geliyorsun kardeşim. İnsanlar bekliyorlar. Acaba ne, ne saçmalayacak, ne vuracak da gülecek falan. Burada takıldığım bir laf var, onu söyleyeyim. Tımarhanelik bir durum diyor.
Cehennem.
Cehennemlik tımar, ikisini de kullanıyor. Vallahi Türkiye bir tımarhane falan değil kardeşim. Öyle bir dünya. Türkiye gayet düzgün bir ülke. Bir de yurt dışına azıcık üç gün tatile giden, ben yıllarca yaşadım o memleketlerde. O sizin o yani daha kapısından giremediğiniz yerlerin dilini konuşuyorum, yazıyorum, çiziyorum ben. Şimdi
Benim aldığım bilgiye göre Yunanistan'a bir gidiş olmuş.
ya şu anda yurt dışından, Fransa'dan galiba öyle.
Hayır, zaten öyle. Fransa'da diye söylüyor, iddia bu.
Ya bunu şunun için söylüyorum. Yani azıcık yurt dışına çıkan, birazcık şey yapan hemen böyle bir memleket tımarhane falan. Ya dur bismillah abi, ne gördün ya? Azıcık aa Fransa çok güzel, ne kadar müthiş adamlar yapmışlar falan. Ya bu da bir aşağılık kompleksi, ayrı bir şey. Şunu söyleyeyim. Memleket tımarhane falan değil ama sayenizde memleketi kocaman bir absürt komediye çevirdiniz.
Bravo.
Ya kom- komedi oldu. <clears throat> Gülüyoruz yani şimdi bunu.
Peki bırakmalı mı mesleği yani? Bıktım diyor.
Kendi kararı, ben ben öyle asla ben öyle bir şey söylemem hadi.
Bıktım diyor yani.
İstiyorsa bıraksın. Ben beni yani bugün ben internete baktım, şöyle yorumlar var. Ne zaman başlamıştın ki falan <laughs> diyenler var. Yani ben, ben öyle demeyeceğim. Sen çünkü eskiden gazeteci diyorsun. Zaten bir süredir o konudan uzaklaşmış ama e, bırakamazlar.
Yok. Ne?
Çünkü bu tatlı bir iş. Bak bizim burada şu kısa programın hazırlık safahatını beraber yaşıyoruz. Yani ben burada izleyicilerimiz de duysun. Özellikle Hadi Özışık'ın burada verdiği emek, yani gerçekten sanki yirmi yaşında bir stajyer gazeteci gibi e, geceden itibaren çalışmaya başlıyor. Biz de ona elimizden geldiği kadar eşlik etmeye çalışıyoruz. Hadi. Bak biz burada bu mesai neden? Çünkü bir saat bir program yapacağız, düzgün yapacağız. Yalan söylemeyelim, yanlış bir şey yapmayalım, İnsanlara düzgün bir saat geçirtelim. Bunu düşünüyorum. Bu gazetecilik. Bir de şu var. E senin adın Hadi Özışık, benimki Gaffar Yakınca. Ne olacak? Evde açarız şunu. Senin kendi stüdyoların, kanalın falan da var yani. O üç beş kişiye sallarsın.
Tabii.
Alırsın üç yüz bin, beş yüz bin tık bilmem ne. Paralar da gelir. Ama bak o değil işte. Onu yaparken de dikkat etmek. Ya bunlar ben vazgeçeceklerini zannetmiyorum. Bırakıp bırakmama konusu kendi takdiridir Özlem Hanım.
Evet.
Benim öyle bir, ben haddimi aşacak bir cümle kurmak istemem.
Peki e,
İstiyorsa devam.
hani